Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, artık birlik olunmuş ve bir videomun altına bir bakıyorum. Herkes evet bunu yapalım, bunu istiyoruz falan diyorlar. <laughs> Birkaç kişi aynı anda yazıyor ki beni ikna etmek için sanırım. Mendilimin Yeşili isteniyor. Yani Aman Doktor, Canım Doktor eseri. Bunun hikayesi neydi arkadaşlar? Bilenler varsa yine yorumlara böyle bir yazalım. Bakalım biz de. Ben şu an pek fazla bakamadım çünkü dışarıya çıkacağım şimdi. Vaktim olmadı. O yüzden en azından dedim videoyu çekeyim. Ama mutlaka bir hikayesi vardır. Çünkü güzel bir türkümüz bizim. Bir hikayesi olduğunu düşünüyorum yani. Evet, Saba makamı. Saba makamından Taksim isteyen arkadaşlar olmuştu. Saba makamı nasıldır diyen arkadaşlarımız oldu. Bunu eser üzerinde geçersek daha iyi anlarız. Şöyle de bir şey söyleniyor. Mesela hocam işte Kürdi makamı, sonra Segah, sonra işte bir şey falan. Hani böyle arka arkaya anlatsanız göstersiniz diyor. Şimdi bizim burada hep parmaklarımız değişeceği için ben burada ne kadar gösterirsem göstereyim çok kafamız karışacak. Şimdi benim de kafam karışacak. Şimdi bir esere geçerken atıyorum ben burada böyle Saba makamından bir şey çaldım. Ondan sonra Segah makamına geçtim. Şöyle bir durduğumu düşünüyorum falan. Yani böyle arka arkaya böyle yapmamız biraz sıkıntı. Çünkü parmaklarımız değişiyor. O yüzden işin sırrı şu. Siz ne kadar çok eser geçerseniz aslında makamları o kadar güzel ve rahat, kolay ve nasıl diyeyim anlarsınız. Hafızanıza yerleşir. Yani çok fazla eser geçmeniz lazım. Çok fazla tekrar yapmanız lazım. Atıyorum işte Kürdi makamından 3-5 tane eser arka arkaya koyun. Hepsini üfleyin. Parmaklarınız ona alışacak. Sonra Segah makamından birkaç tane eser koyun. Onları üfleyin. Parmaklarınız yine alışacak. Onun haricinde yani bunları çok fazla tekrar etmeniz lazım. Tekrar etmediğiniz sürece unutursunuz. Acaba parmaklarım nasıldı? Hicaz'da nasıldı mesela? Yani bunları tekrar etmemiz lazım. Eser geçmemiz lazım bol bol. O zaman bunlar yerleşecek. Ben mesela hatırlıyorum çok küçükken neye ilk başladığım yıllarda böyle Hicaz'da mesela do'ların yanına do diyez koyuyorum. Konserde çıkarken niye koyuyorum? Ya bunu sen niye koyuyorsun ya? Bu zaten makam bu yani. Hani niye koyuyorsun ki diye soruyordu arkadaşlar. Bir ablam <laughs> soruyordu hatta.
Ben de dedim ki ya olsun sahnede yanlış basarsam diye basmayayım diye falan diyordum. Çok da küçüktüm de biraz. 18-19 yaşlarındaydım. Yani yanlış basmak istemiyorum. O yüzden hani kendimce tedbir alıyorum göya. Yani bu makamı aslında çok fazla eser geçsek bu zaten hafızamıza yerleşecek. Yani ne yapacağız? Do diyez dedi mi? Hop do diyez yapacağız. Şimdi ne oluyor sabah makamında? Çok konuştum. Sabah makamında La kararlı başlıyoruz. La, si, do, re bemol. Yani biz normalde Hicaz'da do'yu böyle yapıyorduk ama şimdi tamamen bildiklerinizi unutun diyormuşum. <laughs> Yine siz onları da unutmayın da. Sabah makamında re bemoller var. Yani re'miz bizim normalde yeni başlarken bu şekilde hani sabit tutabilmek için bunu böyle tutuyoruz. Yoksa re bu şekilde. Sadece arka perdeyi kapatın, re bu. Re'yi re bemol olduğu için ne yaptık? Re'yi kalınlaştırdık. Yani re'yi bu şekilde basmamız lazım. Re, do, si, la. Yani evet, buna da yine parmaklarınızı alıştırmanız lazım. Şu eseri ben bir çalayım, üfleyeyim. Hem çalayım hem üfleyeyim. Ellerimle çalayım, kendim üfleyeyim. Sonra solfejini göstereceğim. Bence yapabilirsiniz çünkü kolay bir eser. Sadece parmaklarınızı doğru basmanız gerekiyor. Evet, bakalım. <laughs> Evet, yani bu şekilde diyebilirim. Şimdi nasıl başladım? Bir saz kısmı vardı. Araname ile başladım. Şöyle hemen göstereyim. Sese bakalım. Mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, do, si, la. Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, do, do, si, do, si, si, la, la. Mi, fa, mi, re, do, si, do. Mi, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, re, si, do, do, si, la. Mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, do, do, si, do, si, si, la, la. La, si, do, re, si, re, do. Şimdi bu re'lerde bu arada arkadan hep ben hop böyle çarpmalar yaptım. Nasıl? Şöyle.
Yani bu aslında süslemeyi kullanıyoruz. Şu arka perdesi olanlar için özellikle şu R'lerde falan süsleme yapabilirseniz yapın orada arkadaşlar. Onun haricinde ne yaptım burada? Farklı bir şey yaptım mı? Yok, normal notaları okudum. Yani aynısını zaten notaları bassanız melodi olur. Sonra evet, mendilimin yeşili diye başlıyor ya o kısım. La la sol la si do re do si do re re si do do si la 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 sol la si do re do si do. <laughs> Oraya başka bir süsleme daha ekleyebiliriz aslında diyemedim. Dedim, sonra yukarıya çıkıyorum. Mi fa sol fa mi fa mi re do re mi re do re si do do si la mi fa fa mi mi re re do re do do si do si si la la do si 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 la la diye şeyler de yapmıştım bu arada. Mi fa mi re do si do mi fa sol fa mi fa mi re do re mi re do re si do do si la mi fa fa mi mi re re do re do do si do si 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 la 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 si do re si re do. Sonra aman doktor derken nasıl oluyor? Evet, la şöyle yapalım. La si do re do si do re do si do re si do do si la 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 sol la si do re do si do. Mi fa sol fa mi fa mi re do re mi re do re si do do si la mi fa fa mi mi re re do re do do si do si si la la mi fa mi re re bu değil. Mi fa mi re do si do Mi fa sol fa mi fa mi re do re. Yine buradan mı re yaptım ben ya? Mi fa sol fa mi fa mi re do re mi re do re si do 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 si la mi fa fa mi mi re re do re do do si do si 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 la la. Yani aynı melodi aslında dönüyoruz. Farklı bir şey nasıl oldu? Mesela mendilimin yeşili diye başlıyor. Aman doktor kısmına gelince aman doktor diye orada bir nam yapıyor. Yani yoksa diğer kısımlar aynı. Bir deneyin bakalım nasıl olacak. Yapabilenler hemen yazsınlar. Evet, beğenen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bana destek olduğunuz için. Ben de bu kadar ısrarınıza dayanamıyorum ve hep sizin istedikleriniz eserleri çekmeye çalışıyorum. Demek ki diyorum çok istiyorlar arkadaşlar, üflemek istiyorlar. Tabii bu da daha çok gaza geliyorsunuzdur, çalışıyorsunuzdur. Ona vesile oluyorumdur yani. Evet, bu şekilde Saba makamından bir eser, bir türkü geçtik. Hikayesi neydi? Aşağıya ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi ben bakamadım çıkacağım diye. Evet, unutmuyoruz. Ben burada arada solfejini yaparken tabii elim gitti. Buradaki kapalı R'yi, kapalı neva'yı kullanamayız. Yukarıdaki re bemol bunu yapmamız gerekiyor. Yani üstten bir tane kapalı olması lazım. R'ler Saba makamının en büyük özelliği yani bu olması lazım. Parmaklarınızı doğru basıyorsunuz. Yine ses kaydı falan atabilirsiniz. Instagram'dan bakıyorum ben arada. Dinliyorum. Gayet de güzel oluyor. Bunu çalıştıktan sonra bir de beni sarın başa. Ben solfejini yaparken üfleyin. Öyle çalışın. Sonra bir de ben üflerken üflemeye çalışın. Bakalım bana eşlik edebiliyor musunuz? Tabii 4 ses kız neyi biliyorsunuz. Sizin de neyleriniz zaten çoğunlukla aynı. Bu şekilde hem beraber de çalışmış oluruz. Akordumuz aynı çünkü. Yani eşlik edebilmeniz çok önemli. Eşlik edebiliyorsanız gerçekten size bu işareti yapıyorum ve <laughs> tebrik ediyorum ben de sizi. Evet, başka bir ders videosunda görüşmek üzere diyelim. Ve diğer videolarımın da devamı gelecek bu arada. Kendim de üfleyip paylaşmaya çalışıyorum arada. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.